Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Instagram'ın yeni eklenen özelliğini açıklayacağım. Instagram'da artık test yapabiliyorsunuz. Yani çoklu, çok seçenekli soruları takipçilerinize hikayelerde sorabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen Instagram uygulamamızı başlatıyoruz arkadaşlar. Instagram başladığı zaman arkadaşlar hikaye atabilmek için kamera simgesine dokunuyoruz. Kamera simgesine dokunduğunuzda normal fotoğraf çekme ekranı geliyor. Çektiğiniz bir fotoğrafa da, fotoğrafın üzerine de test, çok seçenekli test atabiliyorsunuz. Ya da bir yazının üzerine atabiliyorsunuz. Ben burada bir yazının üzerine atacağım arkadaşlar. Yazıya evet dokunuyorum. Günün testi diyorum arkadaşlar. Evet. Hemen ok işaretini tıklıyorum. Devam diyeceğim. Arkadaşlar bu ekrana geldiğiniz zaman fotoğrafta da aynı şekilde bu ekrana gelebilirsiniz. Üst tarafta sağdan üçüncü sticker işaretine geliyoruz arkadaşlar. Sticker'ı tıkladık. Burada arkadaşlar işte yeni eklenen özelliği hemen görüyoruz. Sol altta test yazan kısım. Tıkladık arkadaşlar. Sorumuz şu. Give up nedir? Evet. Şimdi seçenekleri yazalım. Vazgeçmek ve iddia etmek olsun. İddia etmek. Burada doğru cevabı basılı tutarak seçebiliyorsunuz. Ben hemen doğru cevabı seçeyim arkadaşlar. Evet, doğru cevabı seçtim. Kullanıcılar herhangi bir tercihte bulunabiliyor. Burada A ve B. Tabii ki seçenek sayısını artırabilirsiniz. Ben sadece iki seçenek ekliyorum şu an. Seçenek sayısını artırsanız da basılı tutarak doğru cevabı seçebilirsiniz. Kullanıcılarınızın sonradan istatistiklerini, yani verdiği cevapların istatistiklerini de topluca görebilirsiniz. Şimdi bitti diyelim arkadaşlar. Hemen ekranı düzeltelim. Görüntüyü düzeltelim eğer başka yazılar varsa. Günün testi diyorum. Evet, give up diyorum ve gönder diyorum. Nereye göndermek istediğimi soracak. Ben hikayemde paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bitti diyecek.
Gördüğünüz üzere evet arkadaşlar, hikayemde paylaşıldı. Ben şimdi hikayeme tıklayacağım ve give up nedir sorusu karşıma çıkacak. İddia etmek diyorum. Gördüğünüz üzere yanlışı seçti. Tekrar açalım arkadaşlar. Evet. İlk sorumuzu hemen geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim. Gördüğünüz üzere yanlış seçeneği seçtiğim ortaya çıkıyor burada. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.